Efendim iyi akşamlar. Hodri Meydan'la karşınızdayız. Ben Ersin Sucu. Tam Adana TV'de ekranlara gelen Hodri Meydan'da ezberleri bir kez daha bozacağız. Tüm gerçekleri masaya yatırmaya, kamuoyuyla paylaşmaya ve sevgili Ceyhanlı vatandaşlarımızı bilgilendirmeye ve siyasetçilerimize de uyarılarda bulunmaya devam edeceğiz. Dün olduğu gibi bugün de ve yarın da gerçekleri konuşacağız. Sevgili Tam Adana TV izleyenleri, geçtiğimiz hafta yine Ceyhan gündemini sallayan önemli konuları ele almıştık Hodri Meydan'da. Bugün de yine sıcak gelişmelerin bilgileri ulaştı ve sizlerle birlikte paylaşacağız. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. AK Parti Ceyhan İlçe Başkanı sevgili dostum Süleyman Yeşil'in bu programı izlediğini biliyorum. İzlemese de yanındaki insanların özellikle link atarak izlemesini sağlayan insanlar olduğunu da biliyorum. Bunu neden söyledim? Çünkü sayın dostum bizi engelledi. Açıklama yapma yerine kaçmayı tercih etti. Gündemdeki iddialara cevap vermesi gereken insan önce Instagram hesabından, daha sonra WhatsApp'tan, daha sonra telefondan engellemeyi tercih etti. Çünkü en kolay yol gerçeklere örtbas ederek kaçmak. İşte bu toplumdaki böyle siyasetçiler gerçeklerle yüzleşmediği zamanlar samimiyetsiz ortam oluşturduklarının farkında bile değiller. Sözde muhatap almıyorum düşüncesiyle kaçmayı tercih eden insanlar Ceyhan'a ne fayda getirebilir? Bunları konuşmak gerekiyor. Biz bugüne kadar Hodri Meydan'da Hodri Meydan diyerek gerçekleri konuştuk ve konuşmaya devam edeceğiz. Sevgili değerli Ceyhanlı vatandaşlar ve değerli Adanalı ve şehir dışında bizleri izleyen değerli Ceyhanlılar.
Her zaman olduğu gibi yine bugün gündemi belirlemeye devam edeceğiz. Çünkü samimi konuşuyoruz. Çünkü gerçekleri konuşuyoruz. Çünkü sizden biriyiz. Çünkü vatandaşın sesine ses oluyoruz. Dinliyoruz vatandaşlarımızı. Vatandaşlarımızın söylemlerini buradan paylaşıyoruz. Siyasetçileri, bürokrasiye elbette söylenen ne varsa, rahatsız edilen ya da problem ve sorunlarla karşılaşılan ne varsa konuşmaya, aktarmaya devam ediyoruz. Biz o yüzden şu anda Ceyhan'da en çok izlenen ve takip edilen bir gazeteyiz. Sevgili dostum Yeşil ne istiyor bizden? Süleyman Yeşil çalışıyor, aktif rol üstleniyor, vatandaşların teveccühünü topluyor. AK Parti'yi Ceyhan'da şaha kaldırdı dememizi istiyor. Keşke bunları söyleyebilseydik. Keşke bunları konuşabilseydik. Keşke sizler bunları yapıyor olsaydınız da bugün burada bangır bangır konuşabilseydik. Keşke demekten öteye gidilmiyor sevgili izleyenler. Evet, Süleyman Yeşil, sevgili dostum, az önce belirttiğim gibi sosyal medyalardan engelledi ama Facebook'u unutmuş. Sayın Başkan, lütfen Facebook'tan da engeller misiniz? Kapının arasından bakmaktan vazgeç. O yüzden samimi siyaset yap. Bir gazeteci eleştirdi diye engelleyip kaçmaktan vazgeç. Varsa böyle iddialara cevabınız gönderin, Ceyhan kamuoyu da öğrensin. Ya da Hodri Meydan diyoruz. Çıkın Hodri Meydan'a, canlı yayına, bu iddialara cevap verin. Verebilir misiniz? Veremezsiniz. Çünkü gerçekleri sizler de biliyorsunuz. Bildiğiniz için engelleyerek kaçmayı tercih ediyorsunuz. O sebepten dolayı sevgili izleyenler, biz burada gerçekleri konuşacağız. Geçtiğimiz hafta içinde AK Parti Adana İl Başkanı Sayın Tamer Dağlı'ya elime gelen bazı bilgileri paylaştım. Kendisine gönderdim WhatsApp üzerinden. Bakın Sayın Başkan, vatandaşlar neler göndermiş Tam Adana TV ihbaratına. Vatandaşlar hangi belgeleri, hangi bilgileri aktarmış?
Buyurun dedim Sayın Dağlı'ya. Artık bundan sonraki süreç Sayın Dağlı'nın ne yapacağı, samimi siyasetçilerle yol mu yürüyecek, gerçek siyasetçilerle yol mu yürüyecek ya da sahte ya da kapının arkasında bakan siyasetçilerle mi yol yürüyecek? Bunu zaman gösterecek. Efendim, geçtiğimiz gün tamadanahaber.com'da bir köşe yazım vardı. Hepiniz takip ettiniz. Çok büyük de bir teveccüh gösterildi. Farkındayım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü burası Hodri Meydan. Halkın televizyonu, sizlerin televizyonu, sizlerin gazetecisiyiz biz. Sizlerin sesi olmaya çalışıyoruz. Sizlerin problemlerini, sorunlarını buradan yetkililere duyurmaya çalışıyoruz. Samimice her şeyden önce. Tabii Sayın Yeşil'le bir maske üzerinden bir tartışma yaşanmıştı. Sayın Yeşil çıktı dedi ki, yani ben buna çok alındım dedi. Dostuz, bu yapılır mı dedi. Biz dedik ki gazeteciyiz, işimizi yapıyoruz. Arkasına hadi yiyorsa, hani o Yusuf Yusuf diyenler var ya, Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar'la ilgili sana bilgiler vereceğim. Hadi yiyorsa bunu da yayınla dedi. Ben de dedim ki vermezsen namertsin. Verdi mi? Vermedi. Onun problemi. Peki Sayın Yeşil, siz AK Parti'de, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde, hükümette olan partide siyaset yapan ilçe başkanısınız. Madem olumsuzluklar var, madem Ceyhanlı vatandaşların hakları, hukukları için varsın, madem gerçek ve samimisin, neden tek bir açıklama yapmıyorsun da bir gazeteciden medet ummak istiyorsun? Çünkü kapının arkasında gizlenip bakmayı, elindeki değnekle yön vermeyi seviyorsunuz. Çıkıp cesurca sen bunları yapıyorsun, bu yanlışları yapıyorsun, benim Ceyhanlı vatandaşıma bu yanlışı yapamazsın diyemezsin. Ancak gazeteciden medet umarsın. Gazeteci de eleştirdi mi engelleyip tüymeyi tercih edersin. Böyle siyasetçi anlayışı olmaz. Ki Adana AK Parti Adana İl Başkanı Tamer Dağlı da samimi siyasetçidir, bilirim. Sayın Dağlı'yla defalarca telefonda görüştüğüm için çok iyi bilirim. Samimi, gerçekçi. Ne diyor Sayın Dağlı? Diyor ki kardeşim, siyaset yapanların burada yeri yok. Siyaset yapıp ticarete çevirenlerin burada yeri yok.
Ben babamın oğlu olsa karşı çıkarım diyor. Kendisinin açıklaması. Ki öyle de bir insan açıkçası. Sayın Dağlı'nın mertçe siyaset yaptığını, cesurca siyaset yaptığını ve her şeyden önce halk siyaseti yaptığını hepimiz biliriz. Zaten bu yüzden Adana'da şaha kaldıran hamleler yapıyor. O yüzden Sayın Dağlı sürekli sahnelerde, sürekli alanlarda. Hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Sosyal medya şovu Ceyhan AK Parti İlçe Teşkilatı yapmaktan başka bir şey yapmıyor. Bunu Sayın Dağlı da biliyor, Sayın Koordinatör de biliyor, AK Parti'nin kurmayları da biliyor, herkes de biliyor. Çünkü samimi değilsiniz kardeşim, samimi değilsiniz. O yüzden dostum Süleyman alınacaktır ama alınsın. Çünkü AK Parti yıllarca milletin partisi diyerek iktidara gelmiş, milletin sesine kulak vermiş ve milletle yol yürüyen bir parti. Siz kapının arkasında gizlenmeye devam edin. Şimdi bunlar gündeme geldikten sonra AK Parti'de bir bahar temizliği bekleniyor. Bahar temizliği. İlçe başkanlarıyla ilgili bir çalışma yapıldığını duydum. Yine Ankara kaynaklı bilgilerim de var. Adana kaynaklı bilgilerim de var. Bunu buradan paylaşmak istiyorum. Koordinatör raporlara ne verdi? Hala çalışmalarını sürdürüyor mu? Saha çalışmaları var mı? Bilemiyoruz. Ama edindiğim bilgi Sayın Süleyman Yeşil'le yol yürünmeyeceği. Bununla ilgili ilçe başkanı için çalışmaların yürütüldüğü, bazı isimler üzerinden çalışmalar yapıldığı bilgisi geldi. Yani AK Parti'de Ceyhan'da bahar temizliği yapılacak. Bunu hepimiz biliyoruz. Sadece Ceyhan'da değil. Kozan konuşuluyor, Karataş konuşuluyor, yine bir Yüreğir konuşuluyor. Bazı ilçelerde bir takım neşter vurulacağı konuşuluyor. Ama alal acele o neşteri Ceyhan'a vuracaklarını biliyorum. Ki AK Parti şu anda kurmayları sokakta gezdiklerinde gerçeklerle yüzleşeceklerini biliyorum. O yüzden Sayın Yeşil'in artık miadı dolduğunu, kapının arasından bakmaktan vazgeçip yüzüne kapıyı çarptıklarını biliyorum. O yüzden Sayın Yeşil'e kendi ticari hayatında bir gazeteci olarak başarılar diliyorum. Bunu buradan ifade ediyorum. Açıkça, samimice konuşuyorum. Sevgili Tam Adana TV izleyenleri, Elbette AK Parti Adana İl Başkanı Tamer Dağlı, AK Parti Adana Milletvekili, Parti Sözcüsü Ömer Çelik gibi isimler Adana'yla, ülkeyle uğraşırken vatandaşların yaşam alanlarını, yaşam tarzlarını daha iyi bir noktaya getirmek için mücadele ederken, dünyayla uğraşırken ve maalesef ilçe başkanlarının şehirde kendi bulunduğu bölgede kötü anılması bu insanları da rahatsız ettiği gibi AK Parti'nin oylarını da etkilediğini hepimiz görüyor ve biliyoruz. Anketler ortada zaten. Bunu açıkça anlatabilirim, söyleyebilirim efendim. Şimdi hafta içinde Sayın Dağlı'ya gelen mesajları gönderdim. Dedim ki Sayın Başkan, bakın ben iftira atmıyorum. Gerçekleri konuşuyorum samimice. Alın buyurun, vatandaşlar neler söylemiş. Hangi vatandaşlardan ne kadar para istenmiş? İsim isim verdim. Attım kendisini. Gereğini yapar, yapmaz. Araştırır, araştırmaz. Koordinatörlerini devreye sokar. İl başkan yardımcılarını devreye sokar. Ya da önemli bir ekip kurar. Gerçekten siyasetini ticarete çeviren insanlar mı var diye mutlaka bir çalışma yapacaktır. Yapıyordurdur da. Yani böyle düşünüyorum. Efendim tabii Sayın Dağlı'ya gönderdim bunları. Bize gelen, Tam Adana TV'ye gelen bilgileri aktardım kendisine. Gönderdim. Yanıt gelmedi. O ayrı bir konu. Artık bununla ilgili ne tür çalışma yapacaklar bilemiyorum. İşe girmek için bir okulda çalışan bir vatandaşın 200 bin lira para istendiğini, bakın 200 bin lira para istendiğini, kimin istediğini bilmiyorum. Bu tamamen bir vatandaşın iddiası. Ve bu şahsın da parası olmadığından kaynaklı bir kısmını işe girdikten sonra ödeyeceğinin konuşmasına şahit olan insanlar var. Bakın bu iddia. Tabii bunları söyleyenler suçlu, bunları yapanlar söyleyenleri akarte etmek istiyor. Söyleyenleri lekelemek istiyor. Konuşanları susturmak istiyorlar. Gerçekleri duymak istemiyorlar. Çünkü neden? Onların bir künyesi var. Nedir o künye? AK Parti ilçe başkanıyım. AK Parti ilçe yöneticiyim. Ben hata yapmam. Ben yanlış yapmam. Ya da yaparsam sustururum.
Düşüncesinde hareket ediyorlar. Efendim hiç merak etmeyin. Tamer Dağlı'ya bizzat gazeteci Ersin Sucu olarak ulaştırdım. Şimdi o ismi gizli tuttuğum için kendisine gönderdim. Kendisi nasıl bir çalışma yürütür bilemiyorum. Hani bana diyorlar ya belge sun belge. Gönderdim efendim. Hepimiz izleyeceğiz. Evet. Sevgili Tam Adana TV izleyenleri, gerçekten acı bir gerçekle yüzleşiyorsunuz şu anda. Aslında bugüne kadar kapının arkasında konuşulanları bugün samimice gün yüzüne çıkararak dinliyor, konuşuyoruz ve sizler dinliyorsunuz. Aslında bunlar aylardır konuşulan şeyler. Sokak orada. Vatandaşları dinleyebilirsiniz. Vatandaşları tehdit etmeden dinleyin. Vatandaşları kimse tehdit etmeyecek ve dinleyecek. Madem sorunu çözmek istiyorsak, madem gerçekten bu işi layıkıyla yapan insanlarla, samimice yapan insanlarla yol yürünmek isteniyorsa, maalesef bazen olumsuz şeylerle de karşı karşıya kalıyoruz sevgili Tam Adana TV izleyenler. Efendim bir de bu da çok önemli. Araştırsınlar, hesaplarına baksınlar efendim. Ben biliyorum. İsim vermeyeceğim. Yine AK Partili bazı insanlar ki Sayın Yeşil daha iyi bilir. Buradan soruyorum Sayın Başkan'a. Tamer Dağlı'ya da buradan özellikle çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen Süleyman Yeşil'in kendi hesaplarını kontrol etsinler. Baksınlar. Nereden partiye gelecek olan yardımların kendi hesaplarına gelmiş mi gelmemiş mi görsünler efendim. Açıkça konuşuyorum. Kendi hesaplarına para aktarıyorlar. Bunu biliyor muyum? Biliyorum. Kesinlikle söyleyebilirim. Yani buradan yine o siyaset yapan arkadaşın ismini ya da o iş insanı arkadaşın ismini ifşa etmek istemiyorum. Ama Sayın Dağlı sorarsa bizatihi söylerim. Kendi hesaplarına para istediklerini biliyorum. Partinin hesabına gönderme, al şu IBAN'a at diyen insanları biliyorum. Çok açık ve net. Hesaplar incelensin. Kimlerden para geldi, kimlerden gelmedi ki birkaçına şahit olan bir gazeteci kardeşiniz olarak söylüyorum. Çıkıp konuşsunlar. Bunlar konuşuluyor. Ceyhanlı vatandaşlar söylüyor. Bunları anlatıyor. O yüzden öyle ahkam kesip BOTAŞ'a adam girdireceğim, İşte sen gel yedek kulübesinden sen oraya git demekle olmuyor. O yüzden işçi alımlarındaki vicdanınızı, merhametinizi de masaya yatıracaksınız. Lafa geldi mi herkes muhafazakar. Lafa geldi mi herkes dürüst. Lafa geldi mi herkes konumlu. Lafa geldi mi param var diyen insanlar. Maalesef Sayın Yeşil, sayın dostum, eğer buradan çağrıda bulunuyorum. Bu iddialara engellemek yerine cevap vermek istiyorsa Sayın Dağlı'ya da buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Gerçeği öğrenmek mi istiyor? Hodri Meydan. Sayın Yeşil gelsin Hodri Meydan'a konuk olsun. Burada belgelerle, delillerle konuşalım. Hodri Meydan. Sayın Yeşil'e çağrıda bulunuyorum. Hodri Meydan'a konuk olmak istiyorsa, bu iddialara cevap vermek istiyorsa hemen Hodri Meydan bir program daha yapabiliriz. Çünkü Sayın Dağlı her şeyin gün yüzüne çıkmasını, partimizde bu tür olumsuzluklarla uğraşan insanlar partimize leke getiremez diyen Sayın Tamer Dağlı bence Sayın Yeşil'i Hodri Meydan'a çıkartır. Bunu da hep birlikte izleyip göreceğiz efendim. Buradan ifade etmek istiyorum. Gerçekten hesaplarına para gelmiş mi, gelmemiş mi? Hodri Meydan'da buyursunlar, açık oturum. Açık açık konuşabiliriz. Buradan ifade etmek istiyorum. Ha bu arada dekontlar, belgeler de ortada. Onu da ifade edeyim. Yani bunu da inkar edemezler. Bunu da samimice konuşamazlar. Hani biz samimi konuşuyoruz diye engelliyoruz ya sosyal medyadan ya da telefonlarımızdan. Bunları söyledik diye acaba neler olacak? Hepimiz izleyip göreceğiz. Sevgili Tam Adana TV izleyenleri. Evet, Sayın Yeşil'e çağrıda bulunuyorum. Hodri Meydan'a buyursun gelsin, konuk olsun, bu iddialara cevap versin efendim.
Yanlışsa ben bütün Ceyhanların önüne çıkacağım, Sayın Yeşil'den özür dileyeceğim. Eğer Sayın Yeşil bunları ispat etmezse kendisi de Ceyhan'da bütün Ceyhanlardan özür dileyip istifa edecek. Hodri meydan. Bunu buradan ifade edeyim efendim. Özellikle Sayın Dağlı'ya çağrımdır. Sayın Yeşil canlı yayına çıkarsın, bu iddialara cevap versin efendim. Bunu buradan ifade edeyim. Evet ve yine Yeşil tabii gündeme geldi. Gitti, yani gidecek haberleriyle, iddialarıyla, duyumlarla, bilgilerle, kulislerle bunlar gündeme geldi. Ceyhan gündemine oturdu. Şimdi Ceyhan'da herkes bunu konuşuyor. Yeşil gidecek. Artık partiye zarar veriyor. Hatta haberlere bakıldığında sosyal medyanın paylaşımlarının altındaki yorumlara, AK Partililere özellikle bakıldığında yaka silkeliyor. Bunu hepimiz görüyoruz, biliyoruz sevgili Tam Adana TV izleyenleri. Ve yine isimler var. Yeşil giderse kimler o koltuğu doldurabilir? Kimler o harabeyi çiçek bahçesine çevirebilir? Kimler bu enkazı temizleyebilir diye çalışma yapıyor AK Parti. Tabii yine isimler var sevgili Tam Adana TV izleyenleri. Şu anda AK Parti ilçe başkanı Sayın Yeşil o koltuktayken bu isimleri söyleyerek, ki bunu AK Parti'de Sayın İlçe Başkanı Süleyman Yeşil de bu isimleri duyuyor, biliyor. Tüm Ceyhan da duyuyor, biliyor ama ben buradan benden duymalarını istiyorlar. Yani Ersin söylesin ki bu isimleri biz paçasından tutup aşağı indirelim diyorlar. Ersin bu isimleri anlatsın ki niyetine bakayım diyorlar. Ersin bu isimleri söylesin ki kirletelim bu isimleri diyorlar. Ersin bu isimleri anlatsın ki bu insanları ilçe başkanı yapmamak için elimden geleni yapayım diyorlar. Efendim son olarak AK Parti Ceyhan İlçe Başkanı Süleyman Yeşil bir gün bana dedi ki gazete kuracağım artık dedi. Sürekli eleştiriyorsunuz kardeşim dedi.
Süleyman Yeşil'e bu yeni süreçte kendisiyle ilgili gazetemi kurarsın, sahte sosyal medyalarla gazetemizi hedef haline getirip ya da bana mı saldırttırırsın iftiralarınla, ya da çünkü senin ekibinde olan insanların daha önce neler yaptıklarını ben bildiğim için ona cesaret edemezler. Çünkü o isimleri çok iyi biliyoruz biz. Ya da gazete kurdurup birine onun gizli patronu mu olursun? Ne yaparsan yap. Samimi olmadıktan sonra tuttuğun her şey elinde kalır. Hadi ben samimice teklifte bulunuyorum. Hodri meydana konuk ol, iddia edilen bütün olaylara açıklık getir. Eğer bunları ispat edersen tüm Ceyhanların önünde hem Sayın Yeşil'den hem Tamer Dağlı'dan her bir AK Partili'den özür dileyeceğim. Eğer bunları ispat etmezse Sayın Yeşil istifa edecek mi? Ceyhanlardan özür dileyecek mi? Mutlu akşamlar efendim.